Milli Eğitim Bakanlığı Türk milleti nezdinde sınıfta kalmıştır. Aziz Türk milleti, kıymetli veliler ve sevgili gençler. Bugün milyonlarca evladımız büyük bir heyecanla okullarına gitti ve eğitim maratonunun ilk dönemi karnelerini ellerine aldı. Ancak bugün dağıtılan o kağıt parçalarında acı bir eksiklik var. Milli Eğitim Bakanlığı Türk çocuklarının eline tutuşturduğu karnelerden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, ay yıldızlı şanlı bayrağımızı, bağımsızlık sembolümüz İstiklal Marşı'nı ve her Türk gencinin yol haritası olan Gençliğe Hitabe'yi silip atmıştır. Siz neyi silmeye çalışıyorsunuz? Karnenin kapağından Atatürk'ü çıkarınca Türk milletinin kalbinden Atatürk sevgisini sökebileceğinizi mi sanıyorsunuz? Bir kağıttan bayrağı kaldırınca bu vatanın asil sahiplerini unutturabileceğinizi mi zannediyorsunuz? Zafer Partisi olarak bugün Milli Eğitim Bakanlığı'nın asıl karnesini biz açıklıyoruz. Evlatlarımız derslerinden geçmiştir ama bu zihniyet Türk milletinin değerlerinden sürekli olarak kalmıştır. İşte bakanlığın notları. Atatürkçülük 0, Cumhuriyetçilik 0, milliyetçilik 0, laiklik 0, halkçılık, devletçilik, inkılapçılık 0. Öğretmen görüşü. Milli Eğitim kimliği kağıt üzerinde silerek yok edeceğini sanan bu anlayış Türk eğitim tarihinin en büyük başarısızlığına imza atmıştır. Telafisi mümkün olmayan bir ideolojik körlük nedeniyle bakanlık sınıfta kalmıştır. Türk gençliği, Gençliğe Hitabe'yi karne kapaklarında değil, damarlarındaki asil kanda taşımaktadır. Değerli Türk milleti, evlatlarımızın başarısını kutlarken onların geleceğine ve milli kimliğine el uzatan bu kararları asla kabul etmiyoruz. Zafer Partisi iktidarında o karnelerin ilk sayfasında yeniden Atatürk'ün gururlu bakışı, son sayfasında ise Gençliğe Hitabe'nin sarsılmaz emirleri yer alacaktır. Evlatlarımıza iyi tatiller diliyor. Milli Eğitim Bakanlığı'na ise bu ayıbın Türk tarihine kara bir leke olarak geçeceğini hatırlatıyoruz. Ne mutlu Türk'üm diyene, saygılarımla.